Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün iki Eylül iki bin yirmi bir Perşembe günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Toplamında test sayısı üç yüz beş bin kırk yedi. Vaka sayısı yirmi üç bin dört yüz doksan altı. Vefat sayısı iki yüz seksen üç, iyileşen hasta sayısı yirmi bin dört. Birinci doz uygulama aşılamada kırk sekiz milyon sekiz yüz elli dört bin dokuz yüz otuz beş. İkinci doz uygulama otuz yedi milyon altı yüz kırk beş bin yüz yetmiş iki. Üçüncü doz uygulama sekiz milyon yedi yüz altmış bin sekiz yüz doksan yedi. Aşılamada ilk sırada gelen illerimiz Muğla, Edirne, Çanakkale, Kırıkkale, Balıkesir, Tekirdağ, Amasya, Aydın, Yalova, Antalya. Son gelen illerimiz Batman, Bingöl, Bitlis, Muş, Mardin, Diyarbakır, Gümüşhane, Şanlıurfa, bunlar turuncu renkte, Siirt ve Bayburt sarı renge dönmüş vaziyette. Günlük test ve vaka oranı ise yedi nokta yetmiş.